Bugün kıyamet kopacak beyler bayanlar. Stumble Guys mı yoksa yeni çıkan Fall Guys Mobile mi daha iyi? Bu videonun sonunda adam gibi karar vereceğiz ve bu konuda da sizin yardımlarınıza mutlaka ihtiyacım var. Siz de bu videoyu izledikten sonra benim görüşlerimi eleştirir ve oyunları da aynı şekilde değerlendirirseniz mutlaka yorumlarda buluşur, beraber etkileşim halinde doğru kararı vermiş oluruz. İlk önceliği tabii ki de Stumble Guys'a vereceğiz. Neden? Abi Fall Guys'a yıllardır mobile gel gel diye diye dilimizde tüy bitti anasını satayım. Stumble Guys yıllardır da kahrımızı çekiyor ve birçok kişi de severek oynadı. O yüzden abi öncelik Stumble Guys abimizde. Şimdi abi ayarlara bir girelim. Grafikler seçeneğini görelim. Siz zaten FPS değerlerini sağ üstte görüyorsunuz abi. Maksimum 60 alabiliyoruz. Tamamdır. Arayüzü değerlendirmekle başlayalım abi. Sade, normal bir arayüz var. Hatta My Hero Academy ile işbirliği yapmışlar. Adamlar bir ara Mr. Beast'le bile işbirliği yaptılar dostlar. Özelleştirme seçeneğine gelince Stumble Guys'ın ben karakter tasarımını daha çok seviyorum dostlar. Neden? Çünkü insana benzeyen karakterler var. Biliyorsunuz ki Fall Guys'ta da fasulyeler var dostlar ve ben insanları tercih ederim. Çünkü böyle tatlı tatlı kıyafetler giydirdiğiniz zaman çok daha güzel oluyor gibi geliyor. Şimdi Stumble Guys'ta farklı olarak bir de beceriler var dostlar. Bu becerilerin kilidini açtığınız takdirde oyunu oynarken diğer oyuncuları farklı şekillerde sinir edebiliyorsunuz. Mesela şurada bir kar topu var. Bu kar topunu attığınız zaman ne oluyor siz tahmin edin. Adam donuyor tabii ki. Mesela burada bir tane muz becerisi var. Bu muzu attığınız zaman üzerine basan bir kayıyor, sersemliyor gibi düşünebilirsiniz. Hemen şöyle görünümleri değerlendirecek olursak Stumble Guys'ın tabii ki işbirlikleri sayesinde böyle önemli karakterleri içerisinde bulunduruyor dostlar. Mesela şurada ne görüyorsunuz? Mr. Beast. Burada ne görüyorsunuz agalar? Sincap. Ama Sünger Bob'taki Sincap dostlar. Golem var. Clash of Clans'la işbirliklerinden galiba. Hani bu gibi eğlenceli kostümler bile var. Monopoly ile işbirlikleri yapmış adamlar. Bak Monopoly'deki evi bile oynayabiliyorsunuz. İsterseniz patronu da alabiliyorsunuz. Bu da Mr. Beast'in ekibinden Jimmy dostlar. Mr. Beast izliyorsunuz ve seviyorsunuz. Böyle bir kostüm çıkarttığınız zaman ne yaparsınız? Mutlu olursunuz. O yüzden Stumble Guys'ın işbirliklerinden dolayı belki de Stumble Guys'ı tercih edebilirsiniz. Tabii ki oynanış da burada etkili dostlar. Ben sadece inceleyebileceğim şeyleri inceliyorum. Aynı şeyi Fall Guys Mobile'de de yapacağım. İkisinde de eğlenceli maçlar atacağız. Merak etmeyin. Şirinler var abi. Oğlum çok tatlı lan. Hangisiydi o gözlüklü şirin mi? Şirin baba, Şirin baba diyen gözlüklü şirinli galiba. O Bay Yengeç. Bunu hatırlıyor musunuz? Bayan Puff sürekli Sünger Bob'a sürücü kursunda ders vermeye çalışıyordu ve Sünger Bob bir türlü ehliyet alamıyordu. Yani anlayacağınız Stumble Guys gayet geçerli kostüm seçeneğine sahip dostlar. Ve ben şu an efsanevi olanlara bakıyorum. Bunun destansısı var, nadiri var, mitiği var. Yani var da var aga. Fark ettiyseniz sağ altta bazı butonlar var. Etkinlikler, turnuvalar ve dereceli mod. Dereceliye giriyorsunuz.
Ve dereceli de farklı bir şey sizi bekliyor. Bu tarz oyunlarda insanlar diğerleriyle rekabet etmeyi çok severler ve bunun da en iyi karşılığı her zaman için dereceli moddur. Yani en yüksek seviyeye uğraşmak için oynamak oyun süresini arttırır. Stumble Guys çok akıllı düşünüyor abi. Etkinlikler kısmına girdiğimizde dolu dolu etkinlik var abi. Dolu dolu. Şu olayı da çok seviyorum ya. Bunu ilk Brawl Stars falan yapıyordu, böyle tıklayınca üzerine açılıyor ya haritalar. 10 numara oluyor. Etkinlik seçeneklerine şöyle bir bakalım. Etkinlik sayısı güzel. Stumble Atölyesi de çok önemli dostlar. Çünkü ne yapıyorsunuz? Burada siz kendi haritalarınızı yapıp başkaları oynayabilsin diye paylaşıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi trendler var. Mimardan gibi seçenekler var. Ayrıyetten yani trende girerseniz burada çıkıyorsunuz. Ve burada en seviyede topluluk öne çıkanları. Yani siz ne kadar güzel harita yapar ve insanlar onu ne kadar çok beğenir oynarsa burada ilk sıraya yükseliyorsunuz. Bu topluluk atölyesinin olması da büyük bir avantaj. Bence bir dereceli maç atalım. Lan en sevmediğim haritayla da başlamayız ya. Bu blok dash'i ben hiç beceremiyorum ya. Umarım elenmem. Umarım elenmem. İlk başlar basit, tamam, sıkıntı yok. Ben ismimi değiştirmeyi unutmuşum bu arada. 2WN dostlar. Normalde Stumble Guys hesabım da var da. Videonun heyecanıyla herhalde girmeyi unuttum. Geri planda kalacaksın abi. Geri planda kalacaksın. Ağlama lan. Ben de ağlarım yoksa. Güzel gidiyoruz ama bunlar daha basit kısımlar abi. Haydi. FPS'i takip edebilirsiniz. Allah benim belamı verdi. Galiba evet. Benim gerizekalıyım. Dedim size bu haritada ben oynayamıyorum abi. Ahşap seviyesinde olduğum için yine ayıp olmasın diye biraz puan verdiler. Umarım bu sefer başarılı oldum veya sevdiğim bir harita gelir abi. Hadi. Evet yine sevmediğim bir harita. Ama mecbur bunları oynayacağız abi, yapacak bir şey yok. Hadi. Hadi yapabiliriz. Ananı ilk haritadan ölüyordum. İlk haritadan ölüyordum. Şimdi burada amaç bunların üzerinden düşmeyeceğiz değil mi?
Şimdi burada amaç bunların üzerinden düşmeyeceğiz, değil mi?
Her beğeni bana bir tokat. Ben gerçekten ahşap olmayı hak ediyorum. Belki ismimi değiştirmediğimden dolayı uğursuzluk geliyor. O yüzden ismimi değiştireyim ben direkt. Serdar Tor yapayım bu sefer. Ulan kim aldı lan bunu? YTTT. <laughs> Salladım tamamen. Bu olsun artık. Heh, oldu tamam. En azından Serdar olduğumuz belli. Son denemem abi. Ya başarılı oldum ya oldum. Başka yol yok. <laughs> Ulan oyunun bana garezi var. Beni dinliyor kesin. Ama bu sefer bu haritayı geçeceğim. Bu sefer bu haritayı geçeceğim. Ve hayatta kalan tek kişi ben olacağım. Ahşaptan kurtulacağım. Ben ahşap değilim. Ben ahşap değilim. Anam anam anam, bu sefer de ters taraftan düşüyordum. Çok da önde durmayacaksın abi. Ortada duracaksın. <laughs> Şans eseri. Şans eseri.
Lütfen artık yapmayın, yapmayın. <laughs> Nasıl? Dereceli girmeyeceğim. Belki düz de başarılı olurum dostlar. Yani dereceli belki şansım yoktur abi. Sürekli en sevmediğim haritalar geliyor yani. Uzun süredir oynamıyorum abi. Deneyimim az. Bak şu yoğunluktan çıkacağım. Yapabilirim. Yapabilirim. Herkesin arasından sıyrıldım. Hadi Serdar. Senin mükemmel bir cesaretin ve şefkatin, gönlün neydi lan o? O bu ne kadar hızlı dönüyor. Bu düşürür adam bu. <laughs> Oğlum bu oyunların nesi eğlenceli parti oyunu? Hani bunlar eğlenceli parti oyunuydu? Nasıl düşüyorum lan ben oradan? Abi heyecan yapma. Heyecan yapma. Deli dana gibi dolaşma. Oğlum ben oradan nasıl düşüyorum? Tek zıp, tek zıp. Oh hadi. Hadi Serdar. Buradan sonra önünde bir engel kalmıyor. Abi oradan ben o gelen sarı şeyi görmedim.
Ben gerizekalıyım.
Güzel. Sevdiğim bir harita ama zor bir harita. Bakacağız artık, her haritaya da zor diyerekten kurtulamam ama bayağıdır oynamıyorum dostlar. Elim alışık değil. Yani en son Fall Guys çıktığında bu tarz oyunlarda Fall Guys Mobile oynamıştım. Şu an birinci gidiyorum abi. Yine ağlayayım da nazar değmesin. Bak. Onda konsepti az çok biliyorum. Bu aslında zor bir etap değil. Sadece doğru zamanda doğru hareketi yapıyorsun. Çift zıp, çift zıp, çift zıp. Tamam, güzel. Bak burası zordu. Burayı geçtiysem her yeri geçerim. <laughs> Nasıl en sonuncuyum ben ya? Abi ben bir kere kırıldığım zaman hep öyle gidiyor ya. Abi ben bir kere kırıldığım zaman hep öyle gidiyor ya. Şu haritayı geçeyim, gözünüzü seveyim ya. O haritayı tasarlayanın ben var ya, ta gelmişini geçmişini ya. Abi ben parmak eldivenlerinden dolayı mı zıplayamıyorum acaba? Parmak eldivenleri teması azaltıyor ya. Olabilir mi öyle bir şey mi? Hadi. Hadi şu ortadan, şu ortadan. Geçtik mi geçtik. Geçtik mi geçtik abi. Büyü bozuldu. Win benim, büyü bozuldu. 16 kişi kaldık. Win bende. Rahat olun, rahatta kalın. Tamam, bu haritayı da severim. Bu haritayı da severim. Ama bu haritada biraz zekamızı kullanacağız. Milletin böyle heyecanına izin vereceğiz. Tamam. Tamam. Aa, parmak eldivenleriyle olmuyor gençler. Sorunu buldum. Sorun parmak eldivenleri, hemen çıkarttım. Çünkü çok fazla kayıyor. Temas etmiyor butonlar.
Bak bu sayede hemen milletin kurban olmasına izin verdim. Daha doğrusu yol verdim abi. Hadi dayı. Hadi dayı. Güzel. Güzel. Biraz sevmediğim çok fazla şu dönen sopalardan var. Ortadan. Bir tık zıp. Bir tık zıp daha. Evet. Bak şu an var ya fena fake attım. Yemin ediyorum herkese şu an fena fake attım. Şaka yaptım oğlum. Ben kimin de fake atıyorum ya. Şimdi ölürsem elenirim değil mi? Lan abim sevmiyorum işte bunları ya. Bu yüzden sevmiyorum ya. <laughs> İşte en sevmediğim yer burası. Burada neredeyse hiç başarılı olamıyorum. Lütfen, lütfen. Allah rızası için hadi. Çok güzel. Buradan atlarız ya. Tamam tamam güzel. Ya nasıl oluyor ya? Nasıl oluyor ya? <laughs> Çıldıracağım. Yemin ediyorum çıldıracağım. Neyse dostlar az çok anladık. Gözünü seveyim ben delirmeden gelin Fall Guys Mobile'e geçelim. Bakalım onda nasılım. Ve geldik fasulyelerin oyunu Fall Guys Mobile'e. Yıllar sonra oyunun popülaritesi geçtikten sonra mobile gelen Fall Guys Mobile, Epic Games'in kurbanı diyebiliriz agalar. Neden? Biliyorsunuz ki Epic Games App Store'la bir probleme girmişti. Dedi ki hayır kardeşim ben senin yüksek komisyon ücretlerini ödemiyorum demişti App Store'a. Ulan demiş oyunu sen mi yaptın da bundan bu kadar para alıyorsun demişti. Ve Avrupa Birliği'nde davayı kazandı dostlar. Ve bu süre boyunca da dedi ki ben Google Play Store'a da aynı şekilde App Store'a da oyun çıkartmayacağım. Ne yaptı? Kendisi Epic Store'un mobilini getirdi. Fortnite'ı daha sonra hatta mobile getirdiği bu şey vardı ya. Lan şu arabalarla oynadığımız oyunun adını unuttum ya. O kadar çok da oynadım bir de. Neyse siz gördünüz zaten onu ekranda dostlar. Bir de bu Fall Guys'ı mobile port etti. Android kullanıcıları açıklamalar kısmına bıraktığım linkten Fall Guys Mobile'i çok kolay bir şekilde indirebilirler dostlar. Nasıl indireceğinizi orada zaten yazıyor. Yani Google Play Store'da falan aramayın. Ama gariban iOS kullanıcıları yani yine Fall Guys Mobile'e kolay kolay erişim sağlayamıyor. Çünkü Türkiye Avrupa Birliği ülkesi sayılmadığı için bu karar sadece AB vatandaşları için geçerli dostlar. Yani App Store'un kazandığı mahkeme AB'de geçerli. Amerika'da geçerli değil veya AB dışındaki ülkelerde geçerli değil. Yani yüksek ihtimal konumunuzu değiştirerek, VPN kullanarak falan bir şekilde indirebilirsiniz telefonunuzu Epic Store Mobile ama iOS telefonunuza bilmiyorum artık. Zaten Fall Guys Mobile bu yüzden bir -1 başlıyor. Yani erişilebilir değil. En azından herkes oynayamıyor. Şimdi grafiklere girelim. Bir diğer eksi de Fall Guys Mobile'de Türkçe seçeneği yok dostlar. Maksimum 60 FPS alabiliyoruz. En iyi grafiklerde gördüğünüz gibi her şeyi en yükseğe çektim. En yükseğe çekmediğim bir şey var mı? Hadi bunu da 10 yapalım her neyse. Server'ı otomatik yapsın ama maalesef Türkçe dil seçeneği yok dostlar. Bakalım hatta. Yok yani. Çince'nin her türlüsü var. Tayvanca, Japonca, Maponca.
Tayvanca sanki farklı bir dil varmış gibi. Bilmiyorum vallahi varsa da bile. En azından en çok anladığımız İngilizce'de kalsın. Fall Guys Mobile'in de bir böyle özelleştirme seçeneğine bakalım. Outfit dediğimiz zaman renk seçeneklerini görüyoruz abi. Skin'in kendimizin renklerini değiştirebiliyoruz. Şimdi desen sayımız sınırlı olduğu için bende bir tane desen var. Ama hani farklı desenler de var yani oyunda. Yine aynı şekilde surat tipimizi değiştirebiliyoruz. Stumble Guys'ta olan emotlar aynı şekilde Fall Guys Mobile'de de var dostlar. Şu danslar, dalga geçmeler falan. Shop'a girelim abi. Stumble Guys işbirliği yapıyor da Fall Guys işbirliği yapmıyor mu kardeşim? Koskoca Epic Games işbirliği yapamayacak bir firma mı? Değil mi? He? Aynen öyle kardeşim. Bak ne görüyorsun burada? Sünger Bob kostümü. <laughs> Ama fark ettiysen fasulye bu kostümü giyiyor. Yani Stumble Guys'taki gibi o olmuyor. Bu da farklı bir yaklaşım. <laughs> Şu mesela, yani ben bunu kesin oynasaydım buna para verirdim yani. Patrick. <laughs> Abi Fall Guys'ın da ayrı bir tarzı var ya. Gerçekten ayrı bir tarzı var ya. Bunda da kostümler çok tatlı duruyor. O kadar Stumble Guys övdüm ama Fall Guys'ta da çok tatlı duruyor. Aynı şekilde Bay Yengeç. Bakın bunun üst tarafı bu. Alt tarafı da var. Üst alt ayrı mı satılıyor bilmiyorum ama kostüm konusunda eşit gibiler ya. Dur bir dakika. Daha farklı seçenekler görmem lazım abi. Daha farklı seçenekler. Mesela bu. Karpuz oluyorsun. Yani şöyle bakınca bunda da baya tatlı kostümler var ya. Şu falan mesela çok güzel ya. Vallahi güzel. Bu da güzel. Yani hakkını yemeyeceğim abi. Dediğim gibi ben eşit eleştiriyorum. Siz de benim eleştirmeme bakın. Videoyu izleyin. Siz de görüşlerinizi yorumlara yazın ama bak mutlaka. Yani ben tek eleştirmeyeyim. Şu hoodie'ler falan çok tatlı ya. Baya güzel. Short var. Etek gibi duruyor ama işte. İşte bakın. Bu mesela mükemmel. Böyle şeylerin olması da güzel. Fil. Altı da fil normalde de. Hulk var. Oha, mükemmel. Filmdeki kostümü de getirmişler. Başka hangi süper hero? Kaptan Amerika var. İşbirlikleri burada da canlı dönmüş abi. Godzilla. Buradakiler de çok sevimli ya. Yani anlayacağınız agalar, kostüm konusunda Stumble Guys'da Fall Guys'da iyi gibi yani. Şimdi ana etkinliklere gelecek olursak ana modlara. Normal Knockout modu var. Explore modu var agalar. Classic Games neymiş? Solo giriyorsun, ikili giriyorsun, takımlı giriyorsun, üçlü giriyorsun galiba takımda da. Ayrıyetten de takım işbirliği denilen bir mod var. Sınırlı süreli açılan bir etkinlik modu. Aynı şey zaten. Aynı bu tarz sınırlı etkinlikler ve değişen etkinlikler Stumble Guys'ta da vardı ama Stumble Guys'ta daha fazla gibi gözüküyor. Keşfete tıkladığımız zaman aynı Stumble Guys'taki atölye gibi burada da bir atölye var dostlar. Haftanın trendleri var burada gördüğünüz gibi. Tabii ki bu yüksek ihtimal PC ile cross platform oynadığımız için PC'dekilerin haritası da gözüküyordur. Zaten Stumble Guys'ı da PC ile cross platform oynuyoruz yani sıkıntı yok o yüzden. Trend olanlar var ama gerçekten güzel işler var gibi duruyor lan. Yani bunda da bunun olması mükemmel. Custom game seçeneği bunda da var. Yani arkadaşlarınızla oynamak isterseniz Stumble Guys'ta da Fall Guys'ta da oynayabiliyorsunuz. Ama Fall Guys Mobile'de ne yok agalar? Ranked mod yok. Yani sadece eğlenmek ve daha farklı haritalar denemek için oynayabilirsiniz. Ya da arkadaşlarınızla safi eğlence için girebilirsiniz. Ama Stumble Guys'ta rekabet birazcık daha bu dereceli modla ön plana çıkıyor. Bir knockout modunda abi oyunun dinamiklerini inceleyelim. Haydi bakalım. Harita renkleri Fall Guys'ın bir tık daha sönük gibi ama bu bir sorun değil yani. Bir kötülük iyilik anlamında söylemiyorum. Sadece gördüğüm için söylüyorum. Renkler bir tık sönük gibi. Mesela bunda da beceriler sistemi yok ya dostlar. Stumble Guys'ta size gösterdiğim gibi beceri sistemi vardı. Bunda lan beni bak gördünüz mü? Tutma olayı var bunda da. Mesela böyle tutup fırlatıyor. Aa, adam benim sayemde geçti lan. Gel seni buraya böyle bırakıyorsun. Ben gibi aynen böyle milleti galyana böyle milleti düşüreceğim diye uğraşıyorsun. Sonra tabii ki kötüler cezasız kalmıyor. Sal beni. Bu olay var. Burada da bu olay var maalesef. Maalesef değil, işin eğlenceli kısmı burası zaten. Beceriler yok. Onun yerine tutup fırlatma var. Ben abi her oyundan beceriksiz olurum ya. Ya bu parti oyunları beni gerçekten kanser ediyor. Ve bu parti oyunlarına alışmak için de bol bol oynamak lazım. Lütfen hak verin bana. <laughs> Kötü oynadığımın ben de farkındayım ama en azından eğlenceli bir video oluyor. Abi çok kasmasam. Bak kasmasam geçeceğim. Kasmasam geçeceğim. Abi net geçireceğim ya. Bir kıyaslama videosu yapalım dedik. Burnumuzdan geldi ya. Yok abi ben yani. Yok yani. Şu şeyler Allah belanızı versin. Hadi. Hadi. Lütfen abi niye bu kadar hızlanıyorsunuz? Ben komando muyum anasını satayım? Abi benimle beraber diğer gerizekalılar da var. O yüzden maç bitmiyor dostlar. Yani tek gerizekalı ben değilim. Bak buraya geçtim. Burası biraz daha hızlı. Hadi. Hadi. Ah! Cinnet geçireceğim şimdi. İlkinden de kalmayayım. Abi psikolojim bozuldu. Vallahi psikolojim bozuldu. Hadi. Hadi yapabilirsin. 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 Yaparsın Serdar'ım. Geri değil oğlum, ileriye yaparsın Serdar'ım. Yaparsın Serdar'ım. Çok güzel. Geçtim abi, geçtim. Buradan sonrası basit. Buradan sonrası basit. Orayı geçtiysem her yeri geçerim. Orayı geçtiysem her yeri geçerim. Hadi. Abi keşke antrenman yapıp girseydim videoya ya. Keşke antrenman yapıp girseydim ya. Şu an herkes bana bakıyor ve sövüyor şu an. Şu an herkes bana bakıyor ve sövüyor. Hadi lan. Bak şu an bitiş çizgisini geçen herkes ula kodumun salağına bak diyor. Abi ben niye bu kadar takılıyorum burada ya? Takılacak bir şey yok burada.
Karşınızda parti oyunları özürlüsü Serdar Torlak bulunuyor. Tekrardan hatırlatıyorum. Her beğeni bir tokat. Yüzünüzü kesinlikle kara çıkarmayacağım. Evet tamam, sorun yok. Sorun yok. Diğer balta nerede? Çık. Çık. Çok güzel. <laughs> Bırak beni ya. Okudum. Tutuyor bir de beni ya. Zaten sanki çok win alabiliyormuşum gibi. Yaparız abi, yaparız ya. Yapamayacağımız bir şey değil. Yapamayacağımız bir şey değil. Hadi. Neden? Neden amına <laughs> koydukları? Neden böyle bir şey var? Ben niye gittim oraya zıpladım yine? Abi top ettiler beni. Duygularımla oynadılar ya. Bunlar basit. Ne oluyor lan? Bunlar basit. Bunlar basit. Bunları yapabilirsin Serdar. Bunlar zor olanlar değil. Daha zorları var. Hadi. Kafa karıştırıcı. Kafa karıştırıcı. Ne zaman geçeceğim? Geçtim lan. Tamam, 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 tamam. Etrafından dolaş. İn, in aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı. İn aşağı, in aşağı. Çok güzel. Lan bırak beni. <laughs> Çok heyecanlıydı. Yemin ediyorum çok heyecanlıydı. İkinci tur. Benim için win olmuş kadar mutlu bir durum. Yani siz gördünüz. Videonun sonunda görüşlerimi çok merak ediyorsunuz. Ben de sizin görüşlerinizi merak ediyorum. Yani bakalım kalbimde hangisi kazanan olacak dostlar. Ama bazı gerçekleri de konuşacağız. Unutmayın. Yani öyle yani konuşulması gereken şeyleri de atlamayacağız. Haydi bakalım. Ben bu haritada hiç yarışmadım. Yani ben Fall Guys'ı da PC'den oynayalı çok uzun zaman oldu. Dediğim gibi popülaritesi de aslında neredeyse geçen bir oyun. Çok niş kişiler tarafından oynanıyor. Yani gerçekten bu türü seven kişiler tarafından oynanıyor. Çünkü Fall Guys da aslında birçok parti oyununa örnek oldu. Lan ben nasıl oraya çarpabiliyorum? Geçtim lan. Haydi agalar. Birini geçtik. Diğerini geçmişiz, elenmemişiz ha. Ne oluyor? Nereden geçeceğiz? Ha. Ben elendik zannettim. Çoğu kişi yere düştüğü için, yeterli sayıda kişi ayakta kaldığı için yani eleme meleme olmamış. Biz nereye gideceğiz? Bunlar nereye gidiyor? Abi bana da haber verin. Ben bu haritaları bilmiyorum. Nasıl çıkıyoruz lan buradan? Tutunacağız mı? Bir dakika dur. Bir dakika çık.
Abi nasıl çıkıyoruz buradan? Çıktım, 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 çıktım. Çıkamayan salaktır, çıkamayan salaktır. Hadi Serdar, hadi Serdar yapabilirsin. Hadi Serdar. Hadi Serdar. Bu son yarış mı? Bunu bitiren win mi alacak? FPS niye bu kadar düştü? FPS niye bu kadar düştü ya? FPS niye 30'lara düştü abi şu an? Bunu hissediyorum ben bir de. Allah! Oğlum Fall Guys'taki haritalar daha mı eğlenceli? Ne diyorsunuz? Allah! Allah belasını versin diyorsunuz. Ne diyeceksiniz? Ama çok daha eğlenceli. Yani Fall Guys'ın harita çeşitliliği ve büyüklüğü Stumble Guys'tan baya fazla farklı yani. Stumble Guys'ta haritalar biraz daha tek düze. Win alacağız galiba ya. Yine çok ümitlendirmeyeyim kendimi de. Fall Guys Mobile'in sanki ama birazcık daha optimizasyona ihtiyacı var gibi gibi. Bu harita ne böyle? Çok büyük duruyor. Bastığımız yer anladığım kadarıyla patlıyor. Bastığımız yer patlıyor. O yüzden sürekli zıplayacağız. Milletin zıpladığı yere zıplamamamız lazım. Bu harita ne lan böyle? Abi herkesten uzaklaşayım o zaman ben. Herkesten uzaklaşayım. Bu haritalar tekrardan şey oluyor. Oğlum tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Olsun be dayı. Olsun be dayı. Bizim kaderimiz de buymuş. Ama harita çok beğendim aslında var ya. Tam böyle tanıdıklarınla böyle oynayacaksın. Milleti kanser edeceksin yani. Öyle bir harita olmuş. Evet geldik abi doğruları konuşmaya. Tamam mı? Eksiksiz doğruları konuşacağız. Kulaklığımı da şöyle çıkartayım bir kenara koyayım. Stumble Guys'ın parlaklık seviyesi daha iyi. Lan saçmalamayın. Tabii ki de böyle bir değerlendirme yapmayacağım. İkisi de grafiksel anlamda birazcık birbirine yakın oyunlar dostlar. En azından Fall Guys PC'deki kadar kaliteli parlaklığa, animasyonlara, grafiklere sahip değil. Ama PC'dekinden farklı da değil. Yani PC'deki oyunu oynuyormuş gibi hissediyorsunuz. Bilgisayar ve konsol sürümünden bahsediyorum. Stumble Guys ise ilk bir mobil oyun olarak çıktı. Daha sonradan bilgisayar ve konsollara port edildiği için hani o mobil oyun özelliğini taşıyor. Yalan yok. Atölyeler kısmını değerlendirdiğimizde her iki oyunun da gayet güzel atölyeleri var. Kostümler bence her iki oyunda da çok güzel. Burada kesinlikle birbirlerine üstünlük kurabileceklerini zannetmiyorum ama şöyle bir durum var. Fall Guys'taki tamamen kostüm mantığı, yani fasulyelere gerçekten kostüm giydiriyorsunuz. Stumble Guys'ta ise yani o kişi Yani direkt Mr. Beast oluyor. Mr. Beast kostümü giymiyor. Bu benim için daha iyi. O yüzden Stumble Guys bu konuda bende +1. Şimdi en büyük olaya gelecek olursak çok daha erişilebilir dostlar. Yani şu an sorunsuz bir şekilde iOS'tan hemen indirip oynayabilirsiniz. Android'den oynayabilirsiniz. Steam'den oynayabilirsiniz. Emülatörden ya da ne bileyim Nintendo gibi ekstra, yani oyunu port edilen her yerden sorunsuz hemen girip hiçbir engele takılmadan oynayabilirsiniz. Ama Fall Guys Mobile şu an için Türkiye'de sadece Android'de oynanıyor yasal olarak. Burada bence Fall Guys Mobile bir -1 alıyor zaten. 2. Optimizasyon kısmında Fall Guys Mobile'in birazcık daha yol kat etmesi lazım. FPS değerlerini ve ısı değerlerini ortalama siz gördünüz dostlar. Yani hangisinde daha çok zorlandı telefon siz takip ettiniz. Stumble Guys bu konuda daha iyiydi. Yani daha iyi optimize edilmiş. Bunun da en büyük sebeplerinden birini size söyleyeyim mi? Haritalardaki farklılıklar. Stumble Guys'taki haritalar tek düze, yani tek bir doğrultuya doğru gidiyor. Bir haritada çok fazla şey görmüyorsunuz. Mesela oradaki o lazer dash mi blok dash mi ne var ya, ben onu her ne kadar sevmesem de o harita mesela çok güzel. Ama Fall Guys'taki harita mantığı çok daha değerli. Yani haritalar daha geniş ve tek doğrultuda değil. Yani bir anda çok farklı bir konsepte kayabiliyorsunuz. Yani bir anda sanki bir diğer etaba tek bir haritada geçmiş gibi olabiliyorsunuz. Erişilebilirlik açısından Stumble Guys her türlü alır. Yani herkes çok daha kötü telefon modellerinde bile çok rahat oynayabilir. Ama haritanın güzelliği, oyunun kalitesi açısından da Fall Guys Mobile. Ama optimizasyon yapılması şart. Bu konuda sizin görüşlerinizi çok merak ediyorum. Videoyu beğenin, abone olup bildirimleri açın ve yorumlara gelin. Yani tartışmamız lazım. Kendinize iyi bakın. Bu tarz videoların daha sık gelmesini istiyorsanız onu da yorumlara yazın.